If you can predict the enemy's move, you won't
Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Y S S oynayacağım. Uzun zamandır oynamıyordum. Bu çar, çarı ilk başlarda hiç sevemedim çünkü çok fazla metaydı arkadaşlar. Devamında bayağı sevdim. Ama ondan sonra da birazcık düştü.
Good army should be flexible, like water.
Aslında bence şu an hala en iyi ormancılardan, en iyi A D C'lerden birisi. Orman için konuşuyorum tabii ki. Gerçi koridorda da oynuyorlar son zamanlarda gördüğüm kadarıyla.
I go wherever the wind takes me.
Ama tabii o kadar çok seçeneğimiz var ki video çekmek için bunlara sıra gelmiyor. Başka çarlar oynuyoruz. Özellikle suikastçılar vesaire. Geliyorum yavaş yavaş bro, sakin ol.
Stay loyal.
Çok geç gördüm öyle bir şey yaptığını.
Stay home.
Devam edelim şöyle. Hemen alttaki ormana pençeyi koyacağım. Kaplumbağaya yetişmiş olsun. Çok güzel. Boom, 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 boom.
My reputation is built on my bravery and loyalty.
Erken, önceden erken oyunda çok güçlüydü. Şimdi orta oyunda biraz daha iyi ve late'de bence daha iyi. Erken oyunda birazcık sıkıntı çıkabiliyor. Tam olarak hasar vuramıyor.
True warrior never backs down from a fight.
Ama itemler çıktıktan sonra yamultma versiyonu başlıyor gençler. Haberiniz olsun. Önceden tam tersiydi diye düşünüyor oraya.
I go wherever the wind takes me.
Şimdi burada bir tur bekleyeceğiz. İlk item ne koymuşuz? Umutsuzluk koymuşuz da yapalım mı umutsuzluğu? Bakayım. Lan oğlum.
My reputation is built on my bravery and loyalty.
Şşş, genç. Önce haddini bileceksin. Önce haddini bileceksin. Şöyle şunu şuraya çekelim.
Stay loyal. Stay home.
Buradan sonrasını pataküte keseriz zaten. Bum, vur.
Rain down the fire!
Gelemezler.
Duty, honor, and homeland.
Gelebilirlermiş. Çok güzel. Vur, fiske atacak. Atamadı bile. Onu da kestik. Çok güzel. Hemen ormanlarını alalım. Tamam, oyun burada. Finish abi. G G. Hemen şöyle son vuruşlarını. Hey. Çok mu uzakta kalmış? Vuramıyorum. Pasif kullanamıyorum. Ha.
My reputation is built on my bravery and loyalty.
Kuyruğu da uzunmuş lan bunun. Görüş. <laughs> Ah be kardeşim, yapma. Benim gibi bir turşuya laf verme bak. Dalga geçerim ondan sonra. Videoyu izlerken kalbin kırılır.
I go wherever the wind takes me.
Yapma. Ee, bro oraya geleyim mi? dört level olmamış mı o çocuk? Ha gerçi nasıl dört level olmamış? Soruya bak. Az önce adam ulti attı lan orada.
A true warrior never backs down from a fight.
Teşekkürler. Teşekkürler. Doğru toplan attığın için seviliyorsun. Teşekkürler kardeşim. Bu arada dişim yok.
Stay loyal.
Burayı da hemen temizleyip bir, bir turda yukarıyı kıtlamaya gideceğim.
Stay home.
Y S S'nin orman kesme kab- Şu anda ormanda A D C'lerin oynanması için ormanları hızlı kesiyor olması lazım. Y S S ve Granger bu konuda çok iyi.
A good army should be flexible, like water.
Roger da bu konuda çok iyi. Bu yüzden aslında ormanda oynanıyorlar ve hani birazcık daha oynak çarlar. Kitle kontrollerden kurtulma şansları var.
Rain down the fire!
O yüzden daha fazla tercih ediliyor. Ve bunlar bu kadar güçlüyken aslında diğer çarların oynanma şansı ne yazık ki çok az.
Duty, honor, and homeland.
<laughs> Aga be. Ulan bıraktı, gördünüz mü o çaresizliği?
Only by facing the enemy one know his true self.
Tut onu da. Hop güm. O da yattı aşağıya. Güzel olmuşuz ha. Güzel. Ben yine öyle video çekmeye girdim. Çocukları beşe çekti. Temiz abi. Hemen burayı da temizleyelim.
Stay loyal. Stay humble.
Akşam bu arada e, bu Hayabusa'nın yeni videosu gelecek. Mar e, Paranoid kanalına. Onun da buradan bilgisini vermiş olalım. Kaplumbağayı böyle burada kesmemenizi tavsiye ederim.
I go wherever the wind takes me.
Böyle çekebildiğiniz kadar kendi tarafınıza çekin. Ses kasmayan bir oyuncuysa burada bir hareketlilik olduğunu fark etmeyecektir. Ve buradan geçerken de görmüyor olabilir.
Duty, honor, and homeland.
Bu yüzden bu tarafa doğru çekmenizde fayda var gençler. Bunu da buradan söylemiş olalım. Fight var. Şunu hemen bir şuraya atalım. Boom. Boom, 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 boom.
Stay loyal. Stay humble.
Kaçabilecek misin? Kaçtın gibi. Kaçtın.
My reputation is built on my bravery and loyalty.
Tamam, seninle uğraşmayalım o zaman. Buna ya da bunu yem etmeyelim ama. Şş, alo, sakın. Gençler doğdular ha, ona göre. Doğdular, haberiniz olsun. Ona göre. Bir tur hemen kule açmamız lazım buralardan.
True warrior never backs down from a fight.
O öldü zaten. Şöyle vurursam hemen pençeyi böyle yerlerde ormana, daha doğrusu şeye atın.
I go wherever the wind takes me.
Dur. Sakin. Oo, reissin. Bum bum. Pataküte indiriyor. Pasifini doğru kullanırsanız çar çok güçlü.
A good army should be flexible, like water.
Pasif kullanamazsan yatıyor aşağıya. Kufra orada. Kufraya dikkat et. Dönmüş aşağıya.
Rain down the fire!
Güzel. Uuu, <laughs> hiç görmedim daha bu arada. Harbi haritaya bakmamıştım. Canının o kadar az olduğuna dikkat etmedim yukarıda çocuğu keserken. Temiz kill. Temiz kill. Bayılırız bedava killere. Bilen bilir bizi. Çöpün tekiyiz. Öyle sadece önümüze ekmek koyarlarsa yeriz yani.
Stay loyal.
Bizim bu oyunda bir şey bildiğimiz yok.
Stay humble.
Öyle video çekip millete ahkam kesiyoruz yani. İşte başka ne vasfımız var ki bizim sanki. Dedi. Aha ne veriyor lan ikinci item?
I go wherever the wind takes me.
Oğlum Hasım pençesi mi veriyorsun? Kafayı mı yedin sen? Ne yapıyorsun? Biraz ondan <laughs> vermişsin. Biraz ondan ne yapıyorsun abi sen? Deli misin ya? Bitmeyen savaşı versene. E sonra mecburen şimdi zırh delme çıkacağız.
True warrior never backs down from a fight.
Hayda. Hmm, aşağıdan kill alıyor bunlar da. Şimdi Faşa buraya ultiler. Hoş geldin.
Duty, honor, and homeland.
Hop. Önce şunları bir alalım. Hop. Boom. Oo, onu kesemedik. Onu kesemedik. G G. Aga be. Fiskeni atmasaydım bari. Zaten öldün aga. Oha. Oğlum sen de ölürsün lan. Harbiden.
Rain down the fire! Will be decisive.
Çok pis konuştum ya bugün lanlar oğlumlar. Abi Ankaralı olmanın cezasını çekiyorum bu yönde ya. Çok sevdiğim konuşma tarzları değil ama.
If you can The enemy's moves.
Maalesef maruz kalıyorum. <laughs> Maruz kalıyorum. Merak etmeyin Ankaralı arkadaşlarım, sizlere bir şey demiyorum. Fakat böyle konuşmak çok da doğru olmasa gerek. Değil mi?
A good army should be flexible, like water.
Ben hele yani zaten ara ara söylüyorum da şu kelimeden nefret ediyorum diye. Kardeş. La kardeş. Kurbanın olayım bir gel la falan. Daha kötüsün diyorlar da şu an onu yayında söyleyemem.
I go wherever the wind.
La kardeş. <laughs> Öyle yani. Ankaralı değilim bu arada. Erzurumluyum. Ama büyüme Ankaralıyım. Doğuma Erzurumluyum.
Only by facing the enemy can one know his true self.
Memlekette beni bir tane ebe doğurtmuş. Düşünün yani yirmi yaşında adam hastanede doğmamış. Bildiğin Hotali Bibi diye bir tane nene vardı.
A good army should be flexible, like water.
Bibi derler bizim orada. Bir de takma adı var. Hotali. Artık ne demek bilmiyorum. Hotali Bibi doğurtmuş beni. Ya.
Stay loyal. Stay humble.
Şöyle şu arkadaşın. Abi bu çocuğun Louis'i çok fazla vuruyor ya. Ula oğlum dur dur neydi sen? Kardeş.
Only by facing the enemy can one know his true self.
Kadam yapma kadam. Vur buna. Bum bum bum. Bum bum bum. Üf ne vurduk be.
Victory will be decisive.
Ay. Ay. Hemen şımardım ya. Bir ulti atalım belki ekmek yeriz oradan.
Rain down the fire!
Ah be. Ulan çok mu erken bastık? Yo tam kıvamında basmışım.
Only by facing the enemy can one know his true self.
Eee, sen de şımardın ha yemin ediyorum. Turşu. Videoyu izleyip keyfe geleyim diye yapıyordur var ya. Aa, çaldın mı? Ya. Dur bir tane şundan çıkayım da. Bir daha da atamasın beni. Lord alalım mı? Bence Lord'u temizleyelim. Bu Lord'u bir de çaldırayım abi. Tadından yenmesin. Pençem de yok ya. Pençem de yok. Bum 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 bum.
My reputation is built on my bravery and loyalty.
Oğlum harbiden pençem yok, dur. Aman diyeyim. Orada birileri var. Neredeler?
Rain down the fire!
Uy! Ulan ne oluyor orada?
A true warrior never backs down from a fight.
Hadi gel. Gel gel. Şş, Kufra. Kufra bir şey diyeceğim. Abim. Kufra. Kufram bir gel be.
A good army should be flexible, like water.
Hop. Güm güm güm. Yok abi bu çocuğun Louis harbiden fazla vuruyor. <clears throat> Ne yapıyoruz? Bitiriyoruz herhalde.
My reputation is built on my bravery and loyalty.
Konuşacak bir şey de bulamadım ya. Biraz kolay mı oldu, bu, oldu diyeyim, ne diyeyim. Güzel oyun döndü ya. Üf, üf. Yalnız ne üf çekiyorsun o kadar.
Stay loyal. Stay humble.
<laughs> Atlasana. Niye atlamıyorsun?
Rain down the fire!
Boom. Oy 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 oy. Oy. Abi ölürüm. Ula git buradan.
Only by facing the enemy can one know his True self.
Abi ulti atacak ha. Paşa'nın ultisi döndü ona göre. Dikkat edin.
I go wherever the wind takes me.
Yamultur. Hiç acımaz. Canımı doldurdum mu? Doldurdum. Bitirelim ya. Çıkmasaydınız oradan. Go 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 go. Yalnız bana yine mi saldı? Ne çıkayım abi? Bir tane daha mı mutsuz çıkayım? Ne istiyorsun benden? Üf. Üf.
Rain down the fire! My reputation is built on my and loyalty.
Karaktersizlik yaptım şu an, biliyorsun değil mi? Adam olsan zaten o... Oğlum saldır lan. Lan! Lan! <laughs> Adam değilsiniz arkadaşlar ya. Ama tabii ki salmak zorunda da değilsin yani. Niye salasın ki? Penta salınmaz. Penta alınır arkadaşlar ama alamadık. Ah, canımız sağ olsun, ne diyelim. Canımız sağ olsun. Geldiğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.